Nasıl mı? Hediye iki gigabayta üç gigabayta kadar internet alabileceksiniz. Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen alttan abone olun butonuna tıklayın arkadaşlar. Ee, on K olmayı hedefliyoruz arkadaşlar iki üç ay içerisinde. Siz de alttan bir abone olun, on K olmamıza yardımcı olun arkadaşlar. on K abone olduğumuz vakit e, yaklaşık bin T L'lik bir Google Play kodu da atacağız arkadaşlar. yüz T L şeklinde, elli T L şeklinde olur. Ayrıca iki yüz bin Freebyte'e yakın arkadaşlar Freebyte dağıtacağız. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar abone ol butonuna tıklamanız. Abone ol butonuna tıkladıktan sonra e, on bin abone olacağız arkadaşlar. on bin abone olduktan sonra da ödüller falan dağıtmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi bu interneti nasıl alacaksınız arkadaşlar? İnterneti alabilmeniz için arkadaşlar Eti Mutlu Kutu uygulamasına ihtiyacınız var. Mutlu Kutu uygulaması üzerinden arkadaşlar böyle bir kampanya duyurulmadı. Ama e, biz kendimiz denediğimiz vakit arkadaşlar hiç Mutlu Kutu yüklememiş birisini davet ettiğiniz vakit sizlere bin puan veriyor. Şu an bakın bana bin yüz on puanım var. Ben deneme amaçlı birisini davet ettim arkadaşlar. Bana bin puan verdi. Ayrıyeten burada e, Mutlu Kutu şeyi var. E, kutu var işte arkadaşlar. Kutuyu patlatıyorsunuz. Size her hafta her hafta ödül veriyor arkadaşlar. Bu şekilde puan toplayıp internet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence gayet mantıklı bir uygulama. Bakın günlük bir gigabyte internet alabiliyorsunuz. Bazen burada günlük bir gigabyte internetmiş, beş yüz megabayt internetmiş gözükmeyebilir. Gözükmemesinin nedeni arkadaşlar stoklar yenileniyor. Stoklar yenilendiği için e, burada internet bazen gözükmeyebilir arkadaşlar. Beklemeniz lazım. Zaten puanınıza bir şey olmuyor. Bir yıllık bir süresi var diye biliyorum. Bir yıl boyunca puanınıza bir şey olmuyor arkadaşlar. Beklersiniz. Buradan e, stoklar yenilendiği vakit hemen anında tekrar internet alabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu davet özelliği nasıl arkadaşlar? Bakın şurada yukarıda üç çizgi bulunmakta ya. Bu sağ üst köşede hemen üç çizgiye tıklıyorsunuz. üç çizgiye tıkladıktan sonra arkadaşlar profilim kısmına geliyorsunuz. Profilim kısmına geldikten sonra arkadaşını davet et diyor. Hemen arkadaşını davet ete tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada size kod veriyor. Ee, eğer benim hiç bu uygulamayı yüklememişseniz arkadaşlar benim davet kodumla yükleyin. Siz bir puan alın, anında bir gigabyte internet alın. Ama eğer uygulamayı daha önce yüklemişseniz arkadaşlar kendi davet kodunuzla abiniz olur, ablanız olur, e, farklı farklı kişiler arkadaşlar davet ederek internet alabiliyorsunuz bu şekilde. E, bence gayet güzel bir uygulama arkadaşlar, mantıklı. E, istediğiniz kadar internet alabilirsiniz. E, bu videoyu paylaşmamızın nedeni arkadaşlar bakın uygulama üzerinde kesinlikle böyle bir şey belirtilmemiş. Davet edildiği vakit bin puan vereceğiz diye bir şey belirtilmemiş arkadaşlar. Ama siz davet ettiğiniz vakit sizlere bin puan veriyor. Şu an gelip hemen günlük bir gigabyte internet diyorsunuz. Hemen kullana tıklıyorsunuz arkadaşlar. bin puan günlük bir gigabyte hediyesi için kullanacak emin misiniz diyor. Hemen tamam butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. bin hediye puanı kullanarak günlük bir gigabyte internet kazandı. Paket yüklemenin yirmi dört saat içerisinde gerçekleştirecektir diyor. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şöyle ben bekleyeyim. İnternet geldiği vakit videoyu tekrardan başlatacağım.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Eti Mutlu Kutu kampanyasından tanımlanan günlük bir gigabayt internet paketiniz aktive edilmiştir diyor. bir gigabayt internetimizi aldık arkadaşlar. Şöyle Vodafone yanında uygulamasından da sizlere göstereyim. İnanmayan arkadaşlarımız olacak. Ben göstereyim yine de arkadaşlar. Bakın şöyle bir gigabayt internet burada arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir gigabayt internet kaldı diyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar istediğiniz kadar davet edebiliyorsunuz galiba. Çünkü Eti Mutlu Kutu e, böyle bir şey belirtmemiş arkadaşlar. Davet etme sınırı falan belirtmemiş. Hatta üstelik davet edildiğinde bin puan veriliyor dair bir şey de söylememiş arkadaşlar. Ben hem bunun için video çektim hem de bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Bilgilendirmek amacıyla çektim. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Telegram kanalımızda e, internet çekilişleri, daha daha kod dağıtımları yapıyoruz arkadaşlar. Hemen Telegram kanalımıza gelerek sizler de bu tür ödüllerden faydalanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.